Herkese merhabalar. Diyet yaparken ara öğünlerinizde kahve veya çayın yanına yapabileceğiniz ıslak ıslak brownie cupcake yapıyoruz. Daha fazla kişiye ulaşabilmemiz için videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanala abone olmayı ve videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Şimdi tarife geçiyoruz. Öncelikle iki tane yumurtayı kırıyorum. Daha sonra içerisine iki yemek kaşığı pekmez ekliyorum. Sizler damak zevkinize göre bu miktarı arttırabilirsiniz. Pekmez yerine bal, keçi boynuzu özü, hurma özü de kullanabilirsiniz. Pekmezi de ekledikten sonra köpürünceye kadar çırpıyorum. İçerisine bir çay bardağı kadar zeytinyağı ekliyorum. Sizler bu zeytinyağı miktarını dilerseniz azaltabilirsiniz. Daha sonra bir su bardağı tam buğday unu, iki yemek kaşığı kakao, bir paket kabartma tozu ekledikten sonra iki avuç kadar da şekersiz bitter çikolata ekliyorum. Daha sonra yavaşça köpüğünü söndürmeden karıştırıyorum. Daha sonra kalıbımın içerisine yağlı kağıtlarımı diziyorum. Daha sonra kağıtların içerisine hamurumu koyuyorum. Hamurumuz pişerken şişeceği için çok fazla kağıdın içerisine hamur doldurmamaya çalışın. Benim yaptığım ölçülerle yedi tane çıktı. Sizler bu miktarı azaltıp arttırabilirsiniz. Önceden ısıtılmış fırında yüz seksen derecede yaklaşık on dakika kadar pişirdim. Pişme süresi fırından fırına değişeceği için mutlaka kontrollü olarak pişirin. Ve brownie cupcake'im hazır. Diyet yaparken kilo vermek istiyorsanız bir veya kilonuz fazlaysa iki tane yiyebilirsiniz. Kilo almak istiyorsanız dört beş tane yiyebilirsiniz. Kilonuzu korumak istiyorsanız iki veya üç tane yiyebilirsiniz.